Bir tane daha alacağım.
Buyurun. Birkaç tane daha yapıp çoğaltabilirim istersen.
Zaten uyarı vermiştim ya.
Abi bana bakabilir misin?
Tamam.
Abi.
Hemen çekeyim şöyle.
Şuraya koyuyormuş gibi yapsam.
Aynen.
Çocuklar, buketleri içeriye alın.
Abi bir saniye. Bir saniye bekleteceğim abi.
25 senedir bu işi yapıyorum. İşte sevgililere yeni modeller, her sene farklı farklı şeyler çıkıyor. Bu seneki trendimiz kelebek buketimiz ışıklı. Şu anda rağbet bunun üstünde. Bunu yapması yaklaşık yarım saat 45 dakikamızı alıyor. Yani illaki zahmeti var.
Hı hı.
Yani zahmet olmasa her insan yapar.
Hı hı.
Geçen sene ne bileyim gül buketiydi, papatya buketiydi. Şimdi daha çok şöyle ayıcıktır, kelebektir, oyuncak tarzı buketlere döndü. Furya nasıl başladı? İnternet akımıyla başladı. Gören sipariş üzerine hani bize Instagram'dan falan ulaştı. O şekilde biz de yapa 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 şu anda bayağı yapıyoruz. Günlük 3-4 tane gidiyor. Bunlar standart yapıyoruz. Fiyatları 500 lira. Rağbet iyi şu anda. Yani daha iyi yenisi çıkana kadar iyi şu anda. Genelde sevgililer tercih ediyor. Önceden bir dal gül verirken şu anda bir dal kelebek verir oldular.
Şey, kışın yağmadı. Allah. Öyle sıkıntı yok.
Ama birini yapması bir saat. Abla bak güzel resimlerimi koy ya.
Şimdi marifetliden normal hesaba attın mı marifetliye geçmek için bir 26'dan hesapla parayı 5 dakikada.